Karıma laf ettirme.
Bu aile meselesi, seni ilgilendirmez.
Lan Lan, lütfen küçük hataları görmezden gel. Senden özür diliyorum.
Baba, neden ona özür diliyorsunuz? Önce o başlattı.
Nasıl? Biz mi hatalıyız? Ha.
O çirkin ağzını kapat.
Seni aptal, öldüreceğim seni. Artık ya soyadımı taşımayacağım.
Cüret. Bugün benim doğum günüm. Kim daha fazla sorun çıkarırsa defolsun gitsin.
Aman büyük baba, neden sinirleniyorsun? Bugün senin özel günün. Lan Lan çabuk gel. Hediyeni ver. Büyük baba. Baba. Özenle seçtiğim yeşim kolye. 1 milyon değerinde.
Harika, harika. Hakikaten iyi bir torunum.
Merak ediyorum. Onlar ne hediye getirdi? 100 yuan eder mi?
Bizim hediyemiz. 10 milyar değerinde.
Luyu, delirdin mi? Nereden bulacağız 10 milyarı?
Vay be, gerçekten şaşırdım. 10 milyar eden neymiş?